Çocukken hep merak ederdim. Benim adım neden Kerem? Kim koymuş? Neden bu adı seçmiş? Bir gün oturdum dedim. Bu adın anlamını bulacaksın. Ve biliyor musun neyi buldum? Kerem'in aşkını. Bir gün Kerem dünya güzeli bir kız görüyor. Adı da Aslı. Kerem görüyor ya kızı. Sesi soluğu kısılıyor. Bir daha konuşamıyor. Aklından da çıkaramıyor. Ne yapıp ne edip kavuşacak ona. Ama kavuşamıyorlar işte. Kerem'in ağzından ah çıkıyor ve yanmaya başlıyor. Zeynep su veriyor Kerem'i söndürmek için. Ama sönmüyor. Yanıyor. Ve sonunda aşkı yüzünden yanıp kül oluyor. Ben yanıyorum baba. Cayır cayır yanıyorum.
Dün geri gelmez elbet. Ama kaderle ödeşmek belki de mümkündür.
Bu çocuğu bize niye gönderdiler? Hı? Size saldıran adamlar Çınar'dan ne istiyordu? Ya alt tarafı bir çocuk. Neyin peşinde bu adamlar?
Adamı bulursak çocuğu alırız.
Yarın Kapadokya'ya gidiyorum. Çınar da benimle geliyor. Sizsiz.
Zeynep Erdemlioğlu. Kimdir? Ne yapar? Nerede yaşar? Ne yer? Ne içer? Hakkındaki her şeyi bilmek istiyorum.
Toparlanın, hemen Kapadokya'ya geleceksiniz.
Ben Emir Atasoylu. Bugünü birlikte geçireceğiz. Biz de oyun oynayacağız. Kedi fare oyunu.
Çınar! Çınar az önce buradaydı. Bir arkamı döndüm gitmiş.
Bakın bu adamların para için ne yapacağını bilemezsiniz. Parayı almadan peşini bırakmazlar.
Kimsiniz siz?